Vay be. Koskoca 100 gün. Geçti burada. Şaka gibi.
Çok korkunç ama gerçek.
Gerçek.
Neler neler yaşandı.
Harbiden.
Ne kavgalar.
Daha bir 50 daha var.
Senin modun yok.
Aşkım hastayım biliyorsun.
Başka bir şey yok değil mi?
Vallahi yok, billahi yok. Sadece moralim bozuk. Araya gireceğiz diye.
Bunu takıyorum uyuyorum aşkım. Aa, bunu takıyorum uyuyorum. Işık olmaz.
Tak. Tak istiyorsun.
Takacağım.
Lan son gün yaptığı hareketlere bak.
Ne? Pardon.
Görmeyeceğim dedi.
Pardon.
Görmeyeceğim bir ay. Ne bir de bunu takıyorsun?
Bir de bunu taktım şimdi. <laughs> Aşkım inşallah gel öpeyim. Sen öp tamam. <laughs> Aşkım.
Akşam.
Hı. Aşkım.
Akşamların en güzeli.
Yaşasın ırkımız. Bu ağzım. <laughs>
Sana evlendiğimiz zaman da bir silahla geleceğim.
Hı.
Bir de mermi vereceğim sana.
Hı?
Bir de yüzük.
Ne diyorsun aşkım?
Diyeceğim ki ya yüzüğü takarsın ya da kafama sıkarsın. Aşko? Prenses değil miydin sen?
Aşkım değilmişim. Gizli senden. Bak bunları hep sakladım işte. Bak ben biliyorum. Babam yapardı, benim çok hoşuma giderdi. Bak dur. Dur şöyle bir şey. Nasıl aşkım?
Ama bu sallamalık değil aşkım.
Ha, ondan yapamıyorum. Yoksa yapardım.
Yoksa yaparsın.
Yoksa yaparım. Böyle böyle döndürürüm.
Bak.
Yani seçeceğin hayat neyse ona göre gerçekten gittiğin zaman şu İzmir'e net düşünce yapısına mı giriyorsun artık yani? Eğleniyor musun? Kafanı mı topluyorsun? Ya git ne yapıyorsan yap. Eğlencesiyse eğlencesine git. Şu kafanı bir topla. Yani gerçekten ne istediğini, benim doğrumu yanlışımı bir deftere mi yazıyorsun artık? Önüne mi alıyorsun? Anılarımı açıp açıp tekrar tekrar bölümlerimi izlersin. Ya da arşivine girip şeylere mi bakarsın bilmiyorum. Karşına al gerçekten. Yani ne olmasını istiyorsan net karar ver. Ona göre hareket edelim.
Tamam.
Ya bana da hak vermek zorundasın, kusura bakma.
Ben zaten hep sana hak veriyorum.
İşte çoğu zaman vermiyorsun. Yani sen hak veriyorum deyip laftasın, sözdesin. Yani icraatta bir şeyin yok. Yani şunu bunu yaptım demiyorsun. Yani sadece şunu yapıyorsun, bu zamana kadar dikkat ediyordum. Yani şey mi oluyor, bu zamana kadar dikkat ediyordum, bugün dikkat etmedim. Yani üç yanlış bir doğruyu getiriyor ya.
Biraz da benim penceremden bak.
Ben hep senin pencerenden bakıyorum da sen hiç benim penceremden bakmıyorsun.
Doğru ben son zamanlarda hep senin pencerenden bakıyorum.
Onu ne yapacağız? Ne senin ne mesela?
yapıyorum sana, Ne sana karşı bir şey yapıyorum.
Ne yaptın da benim penceremden baktın?
Ben bir şey olduğu zaman artık seni üzmeme taraftarıyım.
Söyle.
Seni kırmamaya çalışıyorum.
Hı, bu mu benim penceremden bakmak?
Evet, senin pencerenden baktığım için böyle. Hassas olduğun konuların üstüne gitmem. Konuşmam. Seninle mutlu olmaya çalışıyorum. Tartışma uzatmaya çalışmıyorum.
Mutlu olmaya çalışıyoruz ama doğru.
Evet. Uzatmıyorum konuları. Alttan almaya çalışıyorum.
Bravo!
Kaan nerede? Kaan.
Biraz küçük ama seneye de takarım.
Görkem kendine göre almış herhalde.
Öykü Hanım
Vallahi hayırlı uğurlu ve uzun soluklu olsun.
Amin.
Seneye de giyersin.
Evet.
Öykü Hanım çok pardon size bir şey soracağım. Kapıda biri var mıydı dışarıdan setten?
Ferhat çıkıp
Çıkıp Çıkabilir miyim?
biri var.
Çok önemli de bir şey.
Var.
Sen de gelsen. Sen de gel. Çok pardon, çok özel de.
Evet.
Kalkacağım Ferhat gelsin.
Muratçım.
Öykü Hanım nasılsınız?
Hala hastasın galiba.
Biraz daha Öykü Hanım devam ediyor, evet.
Ortamıza gel bak, burası da boş.
Ya atlarsan.